Şu bizim Akşehirli Tonton Nasrettin Hoca'yı yalnızca bilgili, hazır cevap sanma. Hoca hem cömert hem de yardımsever bilinirmiş yaşadığı çağda. Bu yüzden ona bol bol misafir gelir, yer, içer, yatar, kalkar, bir türlü gitmek istemezmiş. İnsanoğlu gariptir. Kimi iyiliğe iyilikle karşılık verir, kimisi de iyilik hep kendisine yapılsın ister. Hikayedeki adam, bakalım bunlardan hangisi? Hocanın bir komşusu varmış. Aynı bahçeye bakıyormuş evleri. Bu sebeple hocanın evine giren çıkan herkesten ve her şeyden oluyormuş haberi. Hoca yeni bir eşya alınca daha kendisi kullanmadan komşu kapıyı çalıp ödünç istermiş. Hocanın evine yiyecek bir şey gelince daha sofra kurulmadan karşı komşu kapıyı çalarmış. Hoca cömert biriymiş. Evinde misafir ağırlamaktan da, eşyasını paylaşmaktan da çekinmezmiş. Fakat komşusunun emanet aldığı eşya ya bozulup geri gelirmiş ya da hiç gelmezmiş. Komşu sofraya oturdu mu bütün yemeği tek başına yer bitirirmiş. Komşu bir gün kapıyı çalmış. Hocam, az önce bir tepsi baklava geçti buradan, demiş. E, bana ne? Diye karşılık vermiş hoca. Galiba size geldi demiş komşu, baklava yeme hayaliyle. O zaman sana ne be adam, diyerek kapıyı kapatmaya çalışmış hoca. Komşu bir kere hocanın kapısına gelmiş. Eli boş döner mi hiç? Değirmene kadar gideceğim, senin şu eşeği ödünç verir misin, diye sormuş. Hayır vermem demiş hoca. Eşek evde yok, diye de mazeret uydurmuş. Çünkü önceki sefer komşu eşeğe o kadar yük yüklemiş ki zavallı hayvan neredeyse çatlayacakmış. Hocanın komşusu öyle kolay pes etmezmiş. Tekrar çalmış kapıyı. Hocam, ipine ihtiyacım var, ödünç verir misin, diye sormuş. Hayır demiş hoca. İpe un serdim, veremem. Adam şaşırmış. Etme hocam, nasıl serilir unlar ipe, demiş. Tabii adamda o akıl nerede? Hocanın vermek istemeyince öyle bir serilir ki cevabına bir anlam verememiş. Hemen eve koşmuş. Elinde bir tavşanla geri dönmüş. Senin hanım bu tavşanı çok güzel pişirir. Güzel bir yemek yapsa da hep beraber yesek, diye teklif etmiş. Hoca şaşırmış. Komşu kolay kolay bir şey getirmezmiş. Peki, akşama buyur gel, hep beraber yiyelim, demiş.
Hocanın hanımı lezzetli bir yemek hazırlamış. Sofrayı donatmış. Komşu yanında üç beş adamla gelmiş. Hocam bunlar tanrı misafiri. Geçiyorlarmış buradan, nasiplensinler sofradan demiş. Hoca buyur etmiş içeri. Gelenler afiyetle yemiş yemeği. Ne hocaya ne de karısına bir lokma yemek bırakmamışlar. Onlar da yemekten geriye kalan suya ekmek banmışlar. Ertesi gün akşama doğru komşu yine gelmiş kapıya. Yanında üç beş insanla. Hocam hani tavşan getirmiştim ya. Bunlar da dün gelenlerin akrabaları. Gelmişler yemeğe tavşanın artanını. Hoca konukları içeri davet etmiş. Sofraya oturtmuş, önlerine de bir tas sıcak su koymuş. Bu da ne böyle? E, çorba nerede? Diye şaşırmışlar gelenler. Tavşanın suyunun suyu bu. Buyurun afiyetle yiyin demiş hoca. Gelenler anlamışlar kendilerine hocadan fayda yok. Birer ikişer gitmişler. Komşusu hocanın ne yapmak istediğinin farkına varmamış. Sonraki günlerde ya kendisi ya da oğlu kapıya gelerek bir şeyler isteyip durmuşlar. Hoca bu duruma bir çare bulmak gerektiğini düşünmeye başlamış. Aklına parlak bir fikir gelmiş. Komşunun kapısına varmış. Ondan büyük bir kazan istemiş. Hocaya bir şey vermek, karşılığında daha çok şey almak anlamına geldiğinden koşa koşa getirip kazanı vermiş. Hoca ertesi gün kazanın içine bir tencere koyarak geri getirmiş. Komşusu şaşırmış. Bu da ne demiş. Hoca, senin kazan doğurdu, o da yavrusu diye cevap vermiş. Cimri komşu sevinmiş. Aklına kazan doğurur mu sorusu bile gelmemiş. Hoca ertesi gün yine komşusunun kapısını çalmış. Senin kazan yine lazım bizim hanıma, alabilir miyim diye sormuş. Komşu da bir heyecan ki sorma gitsin. Acaba bu defa ne doğuracak kazanım diye
Geri gelmemiş. En sonunda dayanmış Nasreddin Hoca'nın kapısına, "Hocam ne oldu bizim kazana?" diye sormuş. Hoca pek üzüntülüymüş. "Başın sağ olsun komşum," demiş. "Senin kazan öldü." Komşu öfkeden küplere binmiş. "Sen ne diyorsun hocam? Bu kazan insan değil ki ölsün," demiş. Hoca adamın yüzüne bakmış, bakmış. "Kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun be adam?" deyip kapısını kapatmış. O günden sonra komşu cimriliğinin farkına varmış mı bilinmez. Ama bilinen bir şey var ki, hocanın komşusuyla yaşadıkları dilden dile anlatılmış yüzyıllar boyunca. En sonunda da hikaye olup buluşmuş bu kitabın okuyucusuyla.
Hikayenin ana kahramanı kimdir? A.
Eve gelen sürpriz misafir kimmiş? A. Çocuklar. B. Güvercin. C. Komşu ve arkadaşları.